Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Yeni sezona başladık. Ee, kabak yerlerini sürüyoruz. Normalde güzden sürmemiz lazımdı. Ama e, güzün yağmur yağmadığı için, sonbaharda yağmur yağmadığı için bu zamana kaldı. Şu an Mart'ın başlarındayız. Kabak yerlerini hazırlıyoruz. Tarla sürüyoruz. Kubota ve Massey var. Gördüğünüz gibi. Ee, Murathan Kubota'ya bindi şu an. Emrah kardeşimiz de Massey ile devam ediyor. Tarlamız bu şekilde. Tarlamız büyük bir tarla seçmedim ee, video çekmek için. Bu tarlamız on yedi dönüm. Tarlamız on yedi dönüm. Ee, çanak şeklinde bir tarla. Orta tarafı çukur. Kenarlar yüksek, iki kenar yüksek. Bu şekilde sürüyoruz o yüzden. Ee, erken olduğu için daha karlar kalkmadı. Orada karlar var gördüğünüz gibi. Birazdan traktöre de geçeceğim. Traktörü de e, göreceksiniz nasıl sürdüğümü. E, çok soru geliyor Kubota hakkında. Kubota nasıl? Kubota iyi mi? Tavsiye eder misin diye. Ben tavsiye ediyorum veya etmiyorum diyemem hiç kimseye. Ama bana sorarsanız ben bir daha traktör alacak olayım. Tercihim Kubota'dan yana olur. Gerek çekiş, gerek rahatlık, gerek konfor açısından gerçekten üstün bir traktör. Bazen Massey Ferguson'a binmeyi canım bile istemiyor yani. Kubota daha rahat geliyor bana. Traktöre geçelim. Traktörde ayrıntılı şekilde size anlatırım. Şu an toprak çamur. Çamur olduğu için traktörler zorlanıyor gerçekten. Hele <laughs> Murathan binince Kubota bayağı zorlanmaya başladı. Şu an Murathan'ı bekliyorum. Murathan geldiğinde e, kafa kamerasına takarım.
İki açıdan çekmiş olurum sizlere görüntüleri. Normalde bizim tarlaları e, sonbaharda sürmemiz gerekiyordu. Sonbaharda süremediğim için, neden süremedim? Sonbaharda yağışlar olmadı bildiğiniz üzere. Kurak gitti. O yüzden toprak tavında olmadığı için süremedim. Ha şimdi tavında mı derseniz şu anda yine tavında değil, çamur var ama bu hafta sonu e, kar yağışı var. Kar yağışının üzerine yağmasını istiyorum. Allah'tan manilik olmazsa kar yağışın gelip gelmeyeceğini Allah bilir. Yağışın üzerine yağmasını istiyorum. Hava tahminlerine göre planımı öyle yaptım. O yüzden şu an sürüyorum. Şu an Mart'ın başındayız. İnşallah üzerine güzel yağış yağar ve toprak suyumuzu depolar. Neyden bahsediyorduk? Kabak işinden bahsediyorduk arkadaşlar. Kabak patosu da aldığım için ekmeye devam etmeyi planlıyorum. Güzden sürüyoruz normalde. Ondan sonra e, ilkbaharda bir kazaya çekiyoruz. Arkasından Nisan'ın sonu gibi ekmeye başlıyoruz. Tabii soğuk alma riski de var. O yüzden çok da erken ekmek iyi değil. Geçen yıl soğuk almadı çok şükür ama her zaman bir risk var. Hmm. Dönüme yaklaşık bir nokta iki yani bir kilo iki yüz gram kadar tohum gidiyor. on on beş kilo e, gübre atıyoruz. yirmi yirmi veya da daha pahalı olduğu için bu yıl muhtemelen yirmi yirmi atarız. Sonrasında çıkışını bekliyoruz. on beş yirmi gün, hatta bir ay gibi sürüyor çıkışları. Çıktıktan sonra yapraklar yaklaşık elimizin yarısı kadar olduğu zaman çapa yapıyoruz bir tane. Ee, ondan sonra bir işi yok. Ondan sonra hasat etmeyi bekliyoruz. Hasat zamanı da sıralama makinesiyle sıralıyoruz. Arkasından patosluyoruz. Bu şekilde Yürüyor işler. Ee, yaklaşık dört beş parmak civarı ekiyoruz derinliğini. Derin ektiğim yerler biraz daha iyiydi. Derin ekmediğim yerler vardı yani. Acaba derin mi oluyor diye korktuğum için biraz sığ ektiğim yerler o kadar iyi olmadı. Genel olarak iyiydi. Ben gayet memnunum. E, ortalama otuz kilo gibi bir verim aldım. yirmi dokuz kilo verim aldım. Allah bereket versin. Gayet de güzel para kazandırdı. İnşallah bu yıl da kazandırır.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar. Ee, gördüğünüz gibi tarlamızı sürdük. on yedi dekar bir tarlaydı. Yaklaşık e, bir saat gibi sürdü. Ee, üst tarafı yastıklarında karlı yerler vardı. Karlı yerde de biraz zorlandım açıkçası. Hatta bir çizi yerde kaldı. Artık yapacak bir şey yok. Orayı da kazayan da halledeceğiz. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.